Büyük geçmiş olsun. Hytale durduruldu. Hytale ne yazık ki yani şöyle bir dere yani tamamen iptal edildi. Durduruldan kastım tamamen iptal edildi ve Hypixel Studio tarafını, server tarafını değil, Hypixel Studio tarafını tamamen kapatacaklarmış. Riot'ı dolandırdılar. Çok kral bir şekilde. Açıkçası yönetimin beceriksizliği bu arada. Bu, bu tamamen yönetimin beceriksizliği. Yönetim ekibinin beceriksizliği. Yani yedi yıldır böyle bir oyunu geliştiremezsin. Bu kadar şey yapamazsın. Yani senede iki tane güncelleme geçiyorsun. Ondan sonra hiçbir şey yapmıyorsun. Ya arka bir de Minecraft'la kapışacaksın. Kapıştığın şey de yani dünyanın en büyük oyunlarından birisi, hatta belki de dünyanın en çok oynanan oyunu. Yani Minecraft'la kapışmaya çalışıyorsun. Minecraft'ın daha iyisini yapmaya çalışıyorsun ama daha kapıdan bile girememişsin. Çünkü ya Minecraft bir günde buraya gelmedi. Elinde sonunda Minecraft'ın bu kadar başarılı olmasının sebebi asıl geliştiricisinin değil, community'nin geliştirmesi. Serverlar, modlar, texture pack'ler, şimdi extension'lar bilmem ne. Yani bu kadar yani hayvan gibi şey yapılıyor abi. Community destekliyor. Sen her bir bok ben yapacağım dersen bir bok yapamazsın böyle. Hiçbir bok yapamazsın. Böyle dümdüz çıkamazsın. Bilmiyorsanız bu arada Hytale yıllar önce Hypixel'in yapımcılarının bu arada. Hypixel şu anda dünyanın en büyük serverı. Bu arada Minecraft server değil. Dünyanın en büyük serverı Hypixel. Şu anda düşmüştür tabii rakamları ama bir dönem dünyanın en büyük serverıydı. Bütün oyun dünyasında hayvan gibi insan oynuyordu ve hani hala da bence şey olarak en gelişmiş Minecraft serverından birisi. İçinde kendi direkt M M O oyunu var. Oyu var, buyu var, sistemleri var, M M O R P G'si var, farklı mekanikler var, mini game'ler var. Çok inanılmaz fazla şeyler var yani. E, bu herifler de yıllar önce dediler ki lan Minecraft bizim için yetersiz. Minecraft altyapısı bizim için çok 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 yetersiz. Biz kendi oyunumuzu yapacağız Minecraft'ı şey yaparak, hani kendi serverımızı baz alarak kendi oyunumuzu yapacağız, altyapımızı yapacağız ki daha iyisini yapabilelim. Yapamadılar. İnanır mısınız? Yapamadılar. Uzun yıllar boyunca geliştirmeye devam ediliyordu. Kaç yıl önce? dört yıl önce falan Riot tarafından satın alındılar. Kaç yıl önce alındı? dört yıl önce falan mı aldılar? Ne zaman aldılar? üç dört yıl önce falan Riot tarafından satın alındılar. Büyük bir paraya alındılar bu arada. Dur hatta bakayım. Bakalım ne zaman almışlar. iki bin yirmide beş yıl önce almışlar. Aldıkları fiyatı söylememişler şu anda da. beş yıl önce almışlar. Ee, yani yıllardır da geliştiriyorlar. Ondan sonra bu bugün pardon şeyde iki gün önce de açıklama yaptılar. Biz Hytale'in yapımını durdurduk. Sadece Hytale'ı değil, kendi stüdyomuzda kapatıyoruz, küçülüyoruz. Oyun yapımındaki bir, yani gerekli kişileri server'a aktaracağız, server tarafına aktaracağız. Gerekli olmayanları, server tarafına ihtiyacımız olmayan kişileri de kovacağız dediler. Yani komedi. Kötü yöneticiler bu arada. Tekrardan söylüyorum. Tamamen kötü yönetici. Yani kötü yöneticilerin kastım sadece Riot tarafında değil, daha sonra Hytale tarafında değil, Riot tarafında da. Çünkü bir bu Hytale'in problemi. Yani en büyük hataları bence bu adamlar bu arada yani on yıldır falan oyunu geliştiriyorlar. on yıldır geliştiriyorlardı. altı yıldır falan. Ondan sonra Riot'tan bir para gelince dediler ki biz daha geniş bir oyun yapacağız. Şimdi elimize nakit para geçti. Biraz daha geliştirebiliriz. Daha da fazla şey yapacağız diye daha da büyüttüler. Ondan sonra dediler ki bu motor bizim için yetersiz. Biz yazdığımız motoru yedi sene önceki tekrar yazıyoruz dediler. Battılar bu arada. Kapattılar stüdyoyu, haberiniz olsun. Evet yani hayatımda gördüğüm en kötü karardı. Sıfırdan motor falan hani komedi. Dediğim gibi oyunu çıkarıp oyun çıktıktan sonra canlı bir şekilde halkın isteğine göre değiştirmelilerdi. Her şeyi düzgün yapıp çıkarmayı dediler, olmadı. Mükemmelliyetçilik işte, kötü yöneticilik de bu. Ve bu arada şu yüzden çok iyi anlıyorum. Ben bir proje yapsam bunlar gibi yaparım. Ben de batarım. Yani bu heriflerin ne bok yaptığını o kadar net iyi anlayabiliyorum ki yani tam benim yapacağım bir gerizekalılık bu. Hani gerçekten tam benim yapacağım bir gerizekalılık. Yani bir şey yapıp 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 ondan sonra ulan yeni şeye geçsek çok daha iyi olur deyip ondan sonra bütün projenin ağzına sıçma olayı. Ama bence bu arada Riot da çok suçlu burada. Şimdi sen böyle bir stüdyo aldıysan, ki bu arada bu Microsoft için de aynı eleştiri geçerli. Özellikle şey Bethesda tarafında kontrol etmen lazım. Bu herifler ne yapıyor? Bu yöneticiler ne yapıyor? Tamamen bırakamazsın kontrolü. Tamamen bıraktığında ne yazık ki böyle sıçıyorlar. Özellikle satın alımda böyle sıçıyorlar. Çünkü bir anda adamın beş kaynağı varken elli kaynağı olunca deliriyor herif. Düzgün yönetemiyor. Çünkü herif beş kaynağı yönetmek için bilgiliyken elli kaynağı gelince savurmaya başlıyor. Ne yapacağını kontrol edemiyor. O noktada bence Riot'ın biraz daha sıkı oynaması gerekiyordu. Olmadı. Herkesin de yani uzun yıllarda birçok kişinin de beklediği Minecraft, eskiden Minecraft oynayan oynadıysanız beklediğiniz bir projeydi açıkçası bu. Hani kesinlikle beklediğiniz bir projeydi ve öldü. Öldü, direkt öldü. Keşke şöyle bir şey yapsalar, yapmayacaklar bu arada. yüzde yüz yapmayacaklar ama keşke ve keşke kodu açık kaynak paylaşsalar. Keşke kodu açık kaynak paylaşsalar ki insanlar community toplayıp ittirebilse. Hani ama kesinlikle yapmazlar. Şöyle söyleyeyim, tek başına bunlar bağımsız olsalardı belki yaparlardı ama Riot'ın altındayken hiç yapacaklarını düşünmüyorum. Evet, Riot'ın hiç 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 izin vereceğini düşünmüyorum. Üzücü. Üzücü heriflerin iptal olması. Ölmesi çok üzücü bir şey. Community çok fark etti. Fark edir hype bir oyun var mı? Minecraft. Minecraft. Minecraft dediği şey community olmasaydı ölürdü. Daha daha büyük bir oyun yok yani ondan. Minecraft serverında bir şey olmayacak ya. Ona bir şey olmaz. Riot Forge niye böyle battı? Riot Forge batmadı aslında. Sadece Riot Forge'dan yeteri kadar şeyi görmediler. Verim alamadılar. Öyle diyeyim. E, yeteri kadar verim alamadılar. Ama biraz da onların kendi hatası. Çünkü özel ilk Riot Forge oyunu dışında hiçbir Riot Forge oyununu çıkartırken tanıtmadılar abi. Hiç tanıtmadılar. Çünkü yani şöyle söyleyeyim, ben indie oyunları takip eden birisiyim ve benim bile nerede ben bir, bir tanesini kaçırdım bu arada bak. Düşün, ben kaçırdım. Ve yani ben hiç kaçırmam. Yani hiç tanıtmadılar, hiç reklam yapmadılar, şey yapmadılar. Yapmadılar yani. Yapmadıkları için zort diye öldü o, o şeyde. Riot Forge'da. Evet, adlarını bile unuttuk. Aynen öyle. Ben bir tane oyunu unuttum bu arada dediğim gibi. M M O'dan emin değilim bu arada. E, M M O'dan emin değilim. Ben iptal olacağını düşünmüyorum. M M O'nun hatta ben M M O'ya çok bel bağladıklarını düşünüyorum. Öyle diyeyim. Ben ben gerçekten M M O'ya hayvan gibi bel bağladıklarını düşünüyorum. Ama bakalım. Yani o, o, o konuda hayır, M M O Passion Project değil. Tam tersine. M M O Cash Grab. Hani M M O bence Riot'ın LoL'den sonraki bir sonraki büyük adımı. Yani Riot'ın asıl biz yani LoL ölüyor. Bir sonraki Büyük oyuna ihtiyacımız var oyunu. LoL'den sonraki büyük adım Valorant değil mi? Bence değil işte. Valorant da o. Valorant'ta yani öyle bir şey ama daha da büyüyor. Hani şey hani asıl Valo LoL kadar bir etki yaratmadı. Yani şeylerde. Çünkü yaratamazdı hani şey değil. LoL, LoL çok büyük bir oyun çünkü. Ama M M O'da bok gibi para kazanabilirsin bu arada. Bir de hani gelir olarak da söylüyorum. Bunu sadece hani o oyunculara yapılan etki olarak düşünmüyorum. Şey olarak söylüyorum bunu. Gelir olarak söylüyorum. Yani gelir olarak M M O para basar. Düzgün bir şekilde de monetize edebilirlerse, yani subscription'dır, işte mount satmadır, skin satmadır, efekt satmadır, böyle ya hak, yani şöyle söyleyeyim, LoL'de mesela hani ayda iki tane üç tane skin geliyor ya, be, kaç ayda bir geliyorsa. M M O'da spamlarlar bizi. M M O'da var ya, yani boğazımızdan aşağı sokarlar skinleri. Ki ben okeyim bu arada. Hani M M O'da istedikleri gibi satabilirler. Şey olmadığı sürece. M M O'daki önemli adamın çıkmasıyla yeniden eller alarak ele başlaması onu piç etmez mi? Aa, bilmiyoruz. Belki ya şey diyor bu arada, Ghost Crawler diye bir tane adam yapıyordu M M O'yu. O ayrıldı. Kendi stüdyosunu kurdu. Farklı bir oyun yapıyor şu anda. Kendi oyununu yapıyor. Yani şeyden emin değiliz. Ne kadar etkiliydi. Belki adamın fikirleri kötüydü. Hani şey olarak kötüydü dedim hani. Ben ya İnsanlar WoW iki görmek istemiyor açıkçası. İnsanlar WoW iki görmek istemiyor. Çünkü WoW iki gördüğümde ben giderim WoW oynarım. Ben giderim WoW oynarım. Bütün zaman pay to win yaptık. Pay to win değil de şimdi bak, pay to win'den korkmuyorum ben. Bu arada ra, ra, kesinlikle pay to win yapmayacak Riot. Kesinlikle eminim. Yani katılıyorum o konuda sana. Ama pay to win yapmasa bile oynama isteğini sikebilir. Şu yüzden sikebilir. Benim M M O'da en çok korktuğum şeylerden birisi. M M O'da eskiden, eskiden diyorum çünkü artık yeni M M O'larda tamamen bağımlılık şu anda devam etme insanların. Eskiden M M O'lardaki en büyük artı spesifik olarak oyunu oynayarak kazandığın ender skinler de asıl olay. Hani çok ender bir mount, çok ender bir kılıç kimsenin alamadığı. Anladın mı? Hani oyundaki başarıyla elde ettiğin, hani yeteneğinle, başarıyla grindlayarak elde ettiğin o skinin çok önemi vardı ve skin satılmadığı için o skin'i gördüğünde veya o mount'u gördüğünde hasiktir bu herif oyuncu diyordun. Anladın mı? Hani şey olarak diyordun, hani böyle bir o kılıcı gördüğün zaman o herifin senin serverdaki en iyi üçlerden birisi olduğunu biliyordun. Hani öyle bir taşakla geziyordu herif. Veya o mount'u aldıysa o herifin taşağı çok ayrı. M M O'yu M M O yapan şeylerden birisi bu. O hissiyat o. Hani parayla satın aldığın değil, emekle kasabildiğin o müthiş item asıl M M O'yu fişekleyen bir şey. Sıkıntı şu, yani modern işte monetize sistemine geçtikçe, skin sattıkça şu anda artık hava attığın şey ne yazık ki cüzdanın. Şu yüzden cüzdanın abi. Yani cü- şeyi parayla satılan skinleri o kadar güzel yapıyorlar ki sattırmak için tabii ki de hani daha güzel yapıyorlar, emek gösteriyorlar bilmem ne. Senin mağarada bulduğun, emekle kastığın silah bildiğin çubuğa benziyor. Adam orada böyle kanatlar, Yanıyor böyle çap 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 falan yapıyor. En elinde çubuk var. Yani sen istediğin kadar emek göster bilmem ne bok oluyor yani. O. Ondan çok korkuyorum. Çünkü Riot öküz gibi iyi skin yapacak. Görsel olarak hani paralı satacaklar. Yapsınlar da. Ama ben oyunu oynarken ne kazanacağım kısmı var, anladın mı? Hani ben benim oyunu oynayıp hak ettiğim, kazandığım şey ne olacak? Yolda izlediğimiz hatıralar işte tam o kafada kalıyor. Abi kazanırsan endgame content düşün, Riot'ın yapabileceği P V E P V P. Düşünemiyorum. Yani ben abi şimdi düşünemem çünkü Riot'ın bu konuda hiçbir deneyimini görmedik ki biz şu ana kadar. Yani nereden tahmin edebilirim ki? Riot game mekanik olarak yani M M O'ya benzer hiçbir oyun yapmadı şu ana kadar. Bakalım zaman gösterecek. Ki yani ben bunu daha önce de söyledim. Yine tekrar da söyle, söyleyeceğim yani. Ben Riot'ın M M O'sunun altıncı aydan sonra çok oynanacağını düşünmüyorum. Onda bu arada oyun kötü olduğu manasında demiyorum. Genellikle bir M M O çıktığında, özellikle base versiyonu çıktığında, hani bir sıfır versiyonu, expansionsız versiyonu çıktığında oyun ne yazık ki içerik olarak boş oluyor. İçerik olarak baş boş olduğu için altı ayda, yani sen üç ayda aslında oyunu bitiriyorsun. Tamamen bitiriyorsun. Biraz götünü yırtıyorsun. iki ayda da endgame'de artık suyunu çıkartıyorsun oyunun, bitiyor tamamen. Hiçbir bok kalmıyor. Ondan sonra bir altı ay, bir sene bir rölantiye duruyor oyun. Böyle küçük update'ler, minik update'ler geliyor. Sonra ilk büyük expansion gelir. O expansion'la oyun şahlanır genellikle. M M O'larda. M M O üzerine konuşuyorum bu arada. M M O'lar üzerinde hani ilk expansion ve ikinci expansion, özellikle ikinci expansion M M O'nun peak noktasıdır. Expansion olmasa bile ilk büyük, ikinci büyük update falan gibi düşünün. O, o yüzden eğer ünitleri kullanırsa içerik çok olacak. Abi sen bölge olarak düşünüyorsun. Ben oyun mekaniği olarak düşünüyorum. Hani hikaye olarak anlatabileceği çok şey var da M M O'da hikaye kimin sikinde? Ne zaman okudun yani? Yani hikaye, dediğim gibi hikaye altı ay seni götürür veya üç ay götürür. Beni büyük ihtimalle bir hafta götürecek. Ben rush atacağım bir direkt altmış level'a. O, olay o değil. Olay hani ben M M O dediğin şey endgame'dir. Hani endgame'de ben ne yapacağım? O sistem gachalar düzeltti. Katılmıyorum. Düzel, düzeltmediler. Gachalarda bir endgame yok. Yani siz sadece bağımlı olduğunuz için oynuyorsunuz. Ben de bağımlıyım. Gacha bağımlısıyım ama yani çok da düzelt, yani endgame'e gacha'nın pull atmak. Bedava pull atmak için köle gibi çalışıyoruz. Ama endgame'de sana sunduğu bir şey yok. Sen pull atmak için çabalıyorsun yani. Ve böyle olduğunu da biliyorsun. <laughs> Ben şeyde çıkardım bu arada. Wuthering Waves'i aylar sonra indirdim. Birisi söylemişti iki nokta dört falan geliyor diye. Onlu pull attım. İlk te- onlu pull kadar param varmış. Yeni banner'daki karakteri çıkardım. Sildim oyunu tekrar. Adam ona yeter. <laughs> Kafi. Bence model gibi hikaye kasmaya çalışacak. Kassınlar. Onu da kassınlar da bakalım ya. Yani emin değilim, bilmiyorum. Şey konusunda. Çok böyle bir şeyim değil, yani şey değilim. Çok bir umudum yok. Abi Endgame P V P grind düşüncesi beni delirtiyor. Tekrardan özellik benim için. Şöyle söyleyeyim, sen çok büyük ihtimalle Riot'ın M M O'sundan bir sik zevk almayacaksın. Çünkü P V P ile koymayacaklar. Yani koymayacaklar dediğim. Abi şöyle söyleyeyim. Batı M M O'larında P V P yoktur. Yani yok derecede azdır. Çünkü kimse P V P istemez. Bu bir gerçek. Yani Batı M M O'ların neredeyse hepsine bakarsanız P V P oyunun en düşük kitlesidir. Oynayanların yüzde doksanı P V E, P V E content, e, Mythic Dungeon, raidler, dungeonlar, balık tutmacılar olur. P V P Yani öyle kenarda bir yerde durur. Çok çok düşük bir kitledir P V P. Yok, koyarlar koyarlar. Tabii ki de koy, koymazlar demiyorum. Önemli bir şey olmaz. Parçası olmaz. Bu arada competitive stage'i getirdiklerinde P V P ile getirmek zorunda değiller. Hani mesela WoW üzerinden konuşayım. WoW'un competitive stage'i P V P üzerine değil. O da var ama asıl en çok dikkat çekilen şeyi World First'tür. World First dediğin şey de Raid'de ilk kesen guild'dir. Veya yani Mythic Dungeon yarışmaları var BlizzCon'da. P V P kısmını neredeyse kimse izlemiyor. Kimsenin sikinde değil. Diablo dörtte hala leaderboard yok mu? Ne? Ya dediğim gibi yani Riot'ın P V P odaklı bir şey yapacağını düşünmüyorum. P V P tabii ki de koyacaklar. Koymaması arasında geri zekalılardır da olay odak kısmı.